Cennetin kapılarını açacak üç büyük amel var. Özellikle sonuncusunu kesinlikle yapmalısınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu amellerin Allah'a yaklaşmak ve cenneti kazanmak için en güzel yollar olduğunu müjdelemiştir. İşte o üç amel. bir. Güzel konuşmak. İnsanlarla tatlı ve güzel konuşan kalpleri kazanır ve Allah katında mükafat bulur. Unutmayın, sözlerinizi iyi seçmek bir ibadettir. iki. Açları doyurmak. Aç bir kimseyi doyurmak en faziletli iyiliklerden biridir. Allah, iyiliği gizli yapanları sever ve bereket kapılarını açar. üç. Gece ibadeti. Gece herkes uyurken Allah için kalkıp namaz kılmak, Allah'a en yakın olduğunuz andır. Teheccüd namazını ihmal etmeyin. Bu üç amel sadece cennetin değil, dünya huzurunun da kapılarını açar. Siz bu amellerden hangisini hayatınıza dahil etmek istiyorsunuz? Yorumlara yazın ve bu güzel videoyu sevdiklerinizle paylaşarak daha fazla kişinin faydalanmasına vesile olun.